Herkese iyi günler, iyi haftalar diliyorum arkadaşlar. İddaada bir beş altı maç çıkardım. Portekiz Ligi'nde Casa Pia Estoril ile oynuyor. iki gol atan bu maçı kazanacaktır. Üst ve var seçeneği iki yirmi iki oran açılmışken denemekte fayda var. Rus maçında Orenburg Rubin Kazan. Rubin Kazan'ın iki yetmiş oranını çok sevdim. Ben Rubin Kazan'a oynayacağım. İsveç'te Djurgården Häcken'le oynuyor. bir altmış orandan ev sahibine oran yükseltmek adına bu kupona ekledim. Benevento Juve Stabia maçı var. Juve Stabia üç on dört orandan bence yenecek. Mısır Ligi'nde El Ahli M P Club maçı var arkadaşlar. Karşılıklı gol oranı çok güzel. bir seksen üç. M P Club kötü bir takım değildir. El Ahli'ye açılan oran çok düşük. M P'ye açılan oransa çok yüksek. Ben bu maça bir anlam veremedim. O yüzden karşılıklı gol varı bir seksen üç bulmuşken oynamak istiyorum. Hepinize bol şanslar. Bütçenizi sarsmayacak kuponlar oynayın arkadaşlar.